Bayram sevinç ve mutluluk günü demektir. Bayram namazı da sevinç ve mutluluk üzere kılınan namaz demektir. Dinimizde Ramazan ve Kurban olmak üzere iki bayram namazımız vardır. İki bayramımız ve bunlarda da iki bayram namazlarımız vardır. Bayram namazları bayramın birinci gününde güneş doğduktan sonra e, ufuktan bir miktar e, yükseldikten sonra yaklaşık kırk beş elli dakika güneş doğduktan sonra bayram namazı kılmanın vakti başlar. Cuma namazı kılmak üzerine farz olan herkese bayram namazı kılmak da vaciptir. Ülkemizde genellikle erkekler bayram namazı kılmaya giderler. Bu bir noktada da camilerimizin fiziki imkanlarıyla bağlantılı bir şeydir. Ancak birçok İslam ülkesinde ve Peygamberimiz Aleyhisselam'dan bugüne gelen uygulamada bayram günlerinde bayram namazı kılmak için hanımlar, çocuklar, erkekler, herkes, yaşlı herkes bayram namazı kılmak için e, musallaya veya mescitlere giderler. Birlikte bayram namazı kılarlar ve bayramdan sonra da o sevinci birlikte hep beraber yaşarlardı. Şimdi bayram namazını geçelim. Bayram namazı iki rekattır. Niyet ettim bayram namazını kılmaya, uydum hazır olan imama diye niyet edilir. İmamla birlikte, imam tekbir aldıktan sonra bizler de imamla birlikte ya da imamdan sonra Allahu Ekber der, elleri bağlarız. Elleri bağladıktan sonra Sübhaneke okunur. Sübhaneke'den sonra üç defa zait tekbir alınır. Sonrasında her alışta eller yana bırakılır. Sonrasında eller bağlanır. Şöyle ki e, imamla birlikte Allahu Ekber, Allahu Ekber, son tekbir Allahu Ekber ve eller bağlanır. Elleri bağladıktan sonra imam Fatiha'yı okur. Arkasından da Fatiha'yı bitirince e, veleddallin dediği zaman bizler de amin deriz. Sonra imam bir sure veya biraz Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuduktan sonra Allahu Ekber der, rükuya gideriz. Rükuda içimizden Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim diye üç defa içimizden söyleriz. İmam Semi Allahu limen hamide derken bizler de doğruluruz. Rabbena lekel hamd deriz doğrulunca. Sonra e, imamla birlikte tekbirle beraber secdeye gideriz. Rükûdan sonra e, imamla birlikte Allahu Ekber deyip secdeye gideriz. Secdeye gittiğimiz zaman alnın ve burunun birlikte yere değmiş olması gerekiyor. Şu şekilde elleri bırakıp Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la diye üç defa söyleriz. Sonra Allahu Ekber der.
Otururuz. Tekrar imamla birlikte Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la deriz içimizden. Sonra imamla beraber Allahu Ekber der. Doğruluruz, ayağa kalkar, ellerimizi bağlarız. Böylelikle birinci rekatı tamamlamış oluruz. Birinci rekat e, tamamlandıktan sonra ayağa kalktığımızda e, ellerimizi imamla beraber ellerimizi bağlarız. İmam Fatiha'yı okur. Fatiha'dan sonra biz içimizden amin deriz. Sonra imam yine bir sure okur. O sureden sonra e, üç tekbiri o zaman alırız. Allahu Ekber, eller yana. Allahu Ekber, tekrar Allahu Ekber, üçüncü tekbir. Dördüncü tekbirde rükuya gidiyoruz. Allahu Ekber dediği zaman rükuya gideriz. Yine içimizden Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim deriz. Semiallahu limen hamide dediği zaman imam bizler de Rabbena lekel hamd der. Ondan sonra e, secdelere gideriz. İkinci rekatın rükusundan sonra, rükuyu tamamladıktan sonra tekrar imamla birlikte Allahu Ekber der, secdeye gideriz. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Allahu Ekber. İmam sesli, bizler hep içimizden söylüyoruz. Tekrar Allahu Ekber, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Allahu Ekber deyip oturuyoruz. Secde esnasındaki söylediğim Sübhane Rabbiyel Ala'yı ve rükûda söylediğim Sübhane Rabbiyel Azim'i imam da cemaat olarak bizler de içimizden söylüyoruz. Tekbirleri imam sesli söylüyor, bizler de içimizden söylüyoruz. Oturduktan sonra bizler e, Ettehiyyatü duasını okuyoruz önce. Daha sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. En son olarak da Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarını okuyoruz. İmamla birlikte Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İmam sesli, bizler içimizden söylüyoruz. Sağ tarafa, sonra sol tarafa Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip namazımızı tamamlamış oluyoruz. Bayram namazı kılındıktan sonra imam e, minbere çıkar ve bir hutbe okur. E, imamın hutbesinden sonra da e, okumuş olduğu hutbeden sonra da bayram namazı tamamlanmış olur ve herkes e, dağılaraktan e, artık bayramlaşmaya başlanılabilir.
Bayram namazına çıkmadan önce Ramazan ayında mutlaka e, fıtır sadakalarının verilmiş olması güzeldir. Bu noktada eğer fıtır sadakasını verememiş olan varsa bayram namazına kadar hala veremeyen varsa onları da verip ondan sonra e, bayram günleri içerisinde e, fıtır sadakalarını, yani diğer bir adıyla fitrelerini e, vermiş olması e, güzeldir. Çünkü fitre fakirleri, ihtiyaç sahiplerini bayram gününde, o mutluluk gününde sevindirmek lazım gelir. Bayram günlerinde e, tanıdıklarımızı, eşimizi, dostumuzu, arkadaşlarımızı ziyaret etmek gerekir ve onların gönüllerini almak, özellikle aile fertleri arasında bayramlaşmak, eğer yakınımızdaysa mutlaka birbirimizi ziyaret edip onların e, bayramlarını tebrik etmek e, de yarar var. E, ayrıca eğer uzakta kalınıyorsa telefonla veya günümüzün teknolojik imkanlarıyla irtibat kurup büyüklerimizin, küçüklerimizin, arkadaşlarımızın bayramlarını tebrik etmek e, lazım gelir. Bunda e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan beri süregelen bir sünnettir bu. Bu, bu vesileyle bütün kardeşlerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Bütün Müslümanların, dünya üzerinde yaşayan kardeşlerimizin bayramı, bayram sevinci içerisinde yaşayabilmelerini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. İnşallah Teala Rabbim dünyanın pek çok yerinde acı içerisinde olan kardeşlerimize de huzur nasip eylesin. Bu bayram günlerini de onlar da bizim gibi bayram sevincini yaşayabilecekleri günleri, o günlere ulaşmayı nasip etsin diyorum. Herkesin, bütün mümin kardeşlerimizin bayramı mübarek olsun.